Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere passiflora bitkisiyle ilgili bazı aydınlatıcı bilgiler vermek istiyorum kısaca. Passiflora bitkisi özellikle orta ve ileri derecedeki uykusuzluk problemleriyle kaygı bozuklukları ve fibromiyaljiden kaynaklı adale kas ağrıları için kullanılan çok değerli bir bitkimiz arkadaşlar. Fakat passiflora bitkisi biraz az bulunduğu için fiyat olarak bazı bitkilerden, diğer bitkilerden biraz yüksektir fiyatı. Tabii çok yüksek değil, o da ayrı mesele ama günümüzde maalesef passiflora diye paketlenen birçok bitki var. Bu konuda sizlere aydınlatmak istedim ve passifloranın da nasıl hazırlanacağına dair bilgi vermek istedim çayının. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz orijinal passiflora bitkisidir değerli dostlar. Passiflora'nın bu kons dediğimiz kıyılarak demleme haline getirilmiş olanıdır. Maalesef bazı firmalar tarafından burgu makarna şeklinde olan bir bitki var. Passiflora çarkıfelek diye paketlenmiş ve o satılıyor. Bir başka firma tarafından yine karaçalı dediğimiz bir bitki vardır. Ve aynı zamanda deve tabanı denilen bir bitki vardır. Pul gibi, böyle para gibi bir görüntüsü vardır arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim sizlere? Efelek tohumunun büyük, şöyle 7-8 kat daha büyüğü gibi düşünün. O da paketlenip maalesef çarkıfelek passiflora diye satılmaktadır. Bunların ikisi de çarkıfelek ya da passiflora uzaktan yakından en ufak bir ilgisi yoktur arkadaşlar. O burgu şeklinde, burgu makarna şeklinde olanın bitkinin ne olduğunu da bilmiyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani sadece ben değil, birçok arkadaş da bilmez onun ne olduğunu. Çünkü öyle bir bitkiyi, kimsenin bilmediği bir bitkiyi paketlemişler. Passiflora diye insanlara veriyorlar. Maalesef passiflora değil. Passiflora bitkisinin kokusu hafif böyle şöyle söyleyeyim, mentollü papatya gibi bir kokusu vardır kururken arkadaşlar. Demlendiği zaman, kaynatıldığı zaman da kendine has bir kokusu çıkar. Neyse, şimdi bunu kısaca aydınlattıktan sonra arkadaşlar, şimdi sizlere passiflora bitkisinin nasıl çay haline getirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Passiflora bitkimizden değerli arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadarını alıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı suyu cezvede kaynar hale geldikten sonra arkadaşlar bu suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar bu passifloramızdan ilave edeceğiz. Kısık ateşte arkadaşlar passiflora bitkimizi yaklaşık olarak 2-3 dakika daha kaynatacağız arkadaşlar kısık ateşte. Bu esnada 1-2 dakika sonra çıkacak olan buharı vardır arkadaşlar. Bu buharını mutlaka teneffüs etmenizi tavsiye ederim. Bütün bitkilerde demlediğiniz zaman bitkinin buharını mutlaka teneffüs edin arkadaşlar. Çünkü bu uçucu yağlar buharın içerisinde ve büyük bir şifası bu buharın içerisinde. Bunu teneffüs ederekten solunum yollarımızdan alaraktan vücudumuza geçmesini mutlaka temin edelim arkadaşlar. Böyle şimdi passifloramızı 2-3 dakika bu şekilde kısık ateşte kaynatıyoruz arkadaşlar.
Kısık ateşte bu kaynama işlemi tamamlandıktan sonra değerli dostlar, ocağımızın altını kapatıp bu şekilde cam bir çay tabağıyla kapatalım. Bu cam çay tabağıyla kapattıktan sonra arkadaşlar ocağımızın altını kapatıyoruz tamamen. Yaklaşık 5-6 dakikada bu şekilde bekleyecek arkadaşlar. 5-6 dakika bu şekilde beklettikten sonra çay tabağımıza görüyorsunuz. Bakın bu koymamızın sebebi bu buharın tabağa çarpıp tekrar cezvenin içerisine düşmesi arkadaşlar. O uçucu yağların kaybolmaması. Sonra bardağımızı cezvemizin üzerine arkadaşlar çay tabağını alıp 5-6 dakika sonra tekrar buharını güzelce bir teneffüs edip sonrasında süzeceğiz ve yavaş yavaş yudum yudum içeceğiz. Passiflora bitkisinin uygun içim zamanı akşamdır arkadaşlar. Akşamlar bir bardak, yetişkinlerde bir su bardağı, çocuklarda bir çay bardağı içilmesi uygundur. Aç tok fark etmez. Gündüz içmemeye dikkat edelim. Bunun sebebi şu, gündüz uyku getirebilir arkadaşlar. O yüzden akşam içimi her zaman için uygundur. Bazen stres içinde bitki çaylarının içerisinde karıştırılır. O zaman gündüz de içebilirsiniz ama o diğer bitkilerle karışacağı için içerisindeki passiflora oranı düşük olacaktır ve gündüz uyku yapmaz, bilginiz olsun. Gündüz o şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi orta ve ileri derece uykusuzluk problemlerinde passiflora bitkisi çok iyidir. Fakat dediğim gibi passifloranın orijinal halini kullanmak kaydıyla arkadaşlar, çünkü passifloranın orijinalini kullanıp da bitkisinin çayını bu şekilde hazırlayıp da ben uyuyamadım diyen insan ben görmedim. Diğer o çakma versiyonlarını kullanıldığı zaman tabii ki onlar da sonuç alınamayacaktır. Kullananlara, uygulayanlara şifalı olsun. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.